Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri ne buyurdu? Veylün lil mutaffifin. Eksik ölçüp tartanların vay haline. Veil olsun onlara. Ellezine izektalu alen-nâsi yestevfûn. Ne yapıyorlar? Onlar insanlardan bir şey aldıkları zaman tam ölçüyorlar. Yani kendilerini alırken tam böyle dikkat eder falan. Efendim bir gram eksik, bir kilo eksik, bir kuruş eksik asla kabul etmez. Ha bunda bir problem var mı? Yok. Tamam ama ve izâ kâluhum ev vezenuhum yuhsirun. Başkalarına bir şey ölçtükleri veya tarttıkları zaman onlara zarar ettirirler. Kendileri he alırken gösterdiği hassasiyeti satarken göstermiyor. Satarken eksik ölçüyor, eksik tartıyor, kandırıyor, çalıyor, çırpıyor. Bak az önce ne anlattık? Selefi Salihinden bir zat anlatıyor. Bir arkadaşı ölüm döşeğinde vefat edecek. O anda o da denk geldi. E başında tabii onunla oturdu işte. Efendim kelime-i şehadeti telkin ediyor. Yani onun duyacağı şekilde eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Yani o duysun da diyeceği varsa desin. Son anda, sekerat anında hani böyle bir durum olunca demek ki ne yapılıyor? Bunlar böyle demek lazım. Hani şöyle dememek lazım. Ya çabuk kelime-i şehadet getir. Bak öleceksin galiba, son nefestesin. La ilahe illallah de. Ya desene falan. Adamı sık boğaz etme. Adam zaten canıyla uğraşıyor. Adam zaten derdiyle uğraşıyor. Yani Azrail aleyhisselam ve melekler he efendim etrafında artık rahmet melekleridir, azap melekleridir bilemiyorsun. Ama adam derdiyle meşgul. Bir derdi var, bir sıkıntısı var. Yani imanla gidecek adam bile zorla imansız he, götürmemek için ne yapmak lazım? Baskı yapmadan, sıkmadan yani onun duyabileceği bir şekilde kelime-i şehadeti getirmek lazım. Selef-i Salihinden o zat da öyle yapıyor. Yani kelime-i şehadeti getiriyor. Efendim fakat o kelime-i şehadet bir türlü getirmedi. Bu sefer getirmeyince yani aklı başında. Hani diyelim sekerat anıdır, aklı başında değildir. O zaman olabilir. Ama adamın aklı başında. Dedi ki niçin dedi kelime-i şehadet getirmiyorsun? Aklın başında, bakışların gayet isabetli ve belirli noktalara bakıyor. Dedi ki o kelimeyle arama efendim mesafe konuldu. Terazinin dili, kantarın dili dilime konuldu. Bana kelime-i şehadet getirtmiyorlar dedi. Evet, terazinin dili öyle mi? Demek ki o terazinin dili var ya, hani eskiden şimdi o kantarlar, o teraziler yok. Yani bir şey aldığın zaman efendim koyuluyor, gramına kadar, şeye kadar söylüyor. Ama eskiden öyle değildi. Hatırlarsınız teraziler var. Hani bir tarafına kilogram koyuyorsun, ne yapacaksın mesela? Efendim bakkala gittin, markete gittin, bir kilo şeker alacaksın. Bir tarafa bir kilogram koyuluyor, öbür tarafa da şeker koyuluyor. Ha o terazi dili denk geldiği zaman ne anlaşılıyor? Şeker, tereyağı, artık tuz neyse.
O efendim koyduğu yarım kilo, bir kilo, yüz gram ona göre ayarlanmış oluyor. Ha demek ki o ne yapmış? Bir burada dalavere yapmış. Hani adam bir tanesi ne yapmış? Efendim o e, yani gıdayı koyacağı yere artık o neyse dediğimiz gibi şekerdir, tereyağıdır, peynirdir. Onun altına yüz gramlık bir demir yapıştırmış. E şimdi yapıştırınca ne oluyor? Oraya koyduğu her şeyde yüz gram çalmış oluyor. Öyle ya şimdi dokuz yüz gram olunca yüz gram da o bir kilo, bir kilolukla beraber terazinin dili eşitlenmiş oluyor. Ne oldu şimdi? Ha, karşısındaki anlamadı. E ne adam görmedi. Adam görmedi de sen Allah'a inanıyor musun? Senin Rabbin görmüyor mu? Senin bunu yaptığını bilmiyor mu? Hesabını sormayacak mı zannediyorsun? Bak daha ahirete bile geçmeden dünyada son nefesini verirken terazinin dili dilime kondu diyor, kelime-i şehadet getiremiyorum diyor. Evet kıymetli kardeşlerim, bak ölürken karşımıza çıkıyor. Yani bu değer mi canım? Üç kuruş kar edeceksin diye yüz gram kar etsen ne olur, etmesen ne olur ya? Hani bir de şöyle bir şey anlatılır. Esnafın bir tanesi tereyağı alacak. Hani tereyağı satıyor. Orada da bir komşu efendim kendisinin tabii işte hayvanı var. Sütü efendim ondan süt sağıyor. Tereyağı yapıyor. Efendim peynir yapıyor vesaire. Ona dedi ki bana dedi işte her gün neyse bir kilo dedi tereyağı dedi senden alayım dedi. O da dedi tamam. Her gün ona veya işte belirli bir günlerde ne yapıyor? Bir kilo tereyağı getiriyor. Bir gün getirdiği tereyağı bir dedi ölçelim bakalım. Bu tamam güveniyorum adama ama hiç dedi tartmadan alıyorum. Ulan bir tarttı bir de baktı ne kadar? dokuz yüz gram. Çağırdı adamı. Dedi ya ben sana güvendim dedi. Sen dedi ne biçim adamsın ya? Hayırdır? E dedi dokuz yüz gram getiriyorsun sen bana. Adam bir mahcup oldu falan söylemek istemedi. Dedi ki bir daha senden almayacağım dedi. Ne biçim adamsın sen dedi. Sana dedi güvendik dedi. Güven, güvenini kötüye kullanıyorsun. Dedi kusura bakma onun dedi dokuz yüz gram olduğunu ben de bilmiyorum. Ama dedi benim evde efendim ölçü birimim yok, kilogramım yok. Senden dedi ben bir kilo dedi şeker almıştım. He? İşte o şekeri bir tarafa koyuyorum, bir tarafa da tereyağı koyuyorum. Demek ki sen dedi şekeri bana eksik vermişsin. Senin <laughs> koyduğun ölçü bozuk olursa, he? Ölçü bozuk oldu mu ne oluyor? Bütün oradan çıkanların hepsi ayarı kaçık oluyor yani. Aa, bir de baktı ki adam bak daha dünyada kendi yaptığı sahtekarlık ne yapmış oldu? Kendine dönmüş oldu yani. Esnaf olan kardeşlerimiz dikkat etmeleri lazım. Çünkü eğer dürüst olurlarsa, alışverişlerinde dikkat ederlerse, ha diyeceksiniz ki ya hoca efendi sen şartları biliyor musun? Biliyorum. Evet biliyorum. Esnaf kardeşlerimizle görüşüyoruz, konuşuyoruz. He? Ama zaten kolay değil. Onun için ne diyor bak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Dürüst ve güvenilir tüccar kıyamet günü peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle beraberdir diyor.
Ya sıddık olmak kolay mı? Şehit olmak kolay mı? Peygamber olmak zaten mümkün değil. Demek ki kolay değil, zor ama bunu beceren, bunu yapan, güvenilir ve dürüst tüccar olan, esnaf olan, çalmayan, çırpmayan, harama helale dikkat eden, riayet eden esnaf, tüccar, peygamberlerle beraber, sıddıklarla, şehitlerle beraber olacak kıyamet günü. Yani bununla alakalı tabii çok övgüler var. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin beyanları var. Ama diğer taraftan da eğer alışverişlerini düzgün yapmazsa, eğer efendim eksik ölçer, tartar, biçerse çok büyük tehditler var. Veylün lil mutaffifin. Eksik ölçüp tartanların vay haline. Veyl olsun onlara. Ellezine izektalu alen-nâsi yestevfûn. Onlar insanlardan bir şey aldıkları zaman tam ölçüyorlar. Ve izâ kâlûhum ev vezenûhum yukhsirûn. Başkalarına bir şey ölçtükleri veya tarttıkları zaman onlara zarar ettirirler. Onlara veil olsun. Veil olsun derken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabi bu veil, veilin ne olduğunu bizlere açıklıyor. Bazı rivayetler var. Mesela veil nedir? Şiddetli azaptır buyuruluyor. Çünkü bu iş eksik ölçüp tartmak nedir? Hırsızlıktan bir şubedir. Adi bir suçtur ya hırsızlık. E şimdi bu da hırsızlık değil mi? Adam sana güvenmiş, bir kilo şundan ver diyor, sen eksik veriyorsun. He? Kaliteli maldan veriyorum diyorsun, kalitesiz maldan veriyorsun. Bu hırsızlıktır. Hırsızlıktan şubedir. Veil şiddetli azaptır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu bakın. Veil cehennemde bir vadidir ki bir kafir onun dibine varmadan önce onda kırk yıl yukarıdan aşağı düşüyor. Bu veil nasıl bir vadi, nasıl bir derin, kafirlerin düştüğü yer. Görüyor musun? Sen alavere dalavere yaptığın zaman Allah'ın gördüğünü bile bile Allah var deyip Allah yok gibi ticaretini yaparsan o kafirlerin düştüğü veil kuyusuna kırk yıl böyle düşüyor, düşüyor, düşüyor da dibine ulaşamıyor yani. Bu nasıl bir şey ya? Ya Hoca Efendi sen ne biçim şeyler söylüyorsun? Ödümüzü patlatıyorsun. Çok mu korkuyorsun? Evet, o zaman yapmayacaksın. Korktuk, korkutan, tehdit eden Allah Celle Celaluhu. He? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Bunlar bize bunu anlatıyor. Niçin? Yapmayın. Yapmayın. Dalavere yapmayın. Dürüst tüccar olun. Evet. Bak başka bir rivayet. Veil cehennemde bir deredir. Veil, hani veylül lil mutaffifin, eksik ölçüp tartanların vay haline, veil olsun onlara. O veil neymiş cehennemde? Bir deredir. Şayet dünyanın dağları içine atılsa hararetinin şiddetinden hemen erirdi diyor. Dağları eritecek şiddette. Arkadaşlar buna dayanılmaz ya.
Bu işlere dayanılmaz. Cehenneme zaten dayanılmaz. Kâb-ül Ahbar ne diyor? Cehennemin hararetini bizlere idrak edelim diye. Diyor ki cehennemden diyor öküzün burun deliği kadar bir yer açılsa, şu kadar bir yer açılsa, dünyanın öbür ucundaki adamın beynini fokur fokur kaynatır da o dimağı burnundan akardı diyor. Öylesine şiddetli. Bu cehenneme dayanılır mı? Rabbim önünden bile geçirmesin. Rabbim sesini bile duyurmasın. Ve onun için şu dünya hayatında nasıl bir yaşantımız olması gerekiyorsa Rabbim o hayatı bizlere kolay eylesin. Amin.